Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir taktikle, profit taktiğiyle ve çekiliş sonuçlarıyla geldik abi. Bildiğiniz gibi 100 abone olduk abi.
Evet arkadaşlar, bugün manyak bir videoyla karşınızdayız. Çünkü bugün tamı tamına 103 aboneyiz arkadaşlar. Bu arada dün 100 abone olduk. Ama bugün video çekmeye fırsatımız oldu. Dün biraz karışıktı işler. Yani 103 abone olduk. Herkesin gerçekten eline koluna sağlık. Bunu hep beraber başardık. Harbi yerim canınızı. Çok seviyorum hepinizi. Yani bayılıyorum beyler size. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Videoları yorum atan, like atan, tutan, tutmayan, başından beri yanımızda olan herkese teşekkür ederiz. Hemen videonun linkini al, çekiliş yap baba. Hemen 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 hemen.
Cidden abi böyle çok hızlı gelişiyoruz. Teşekkür ederiz destek olanlara abi. Böyle bir sürü yorum, 53 yorum ne abi ya. Şimdi abi çekiyorum ilk şeyi en çok izlenenlerden çekeceğim tabii. En çok yorum alanlardan biri de bu. Halloween Event'inde delik ata bu abi. Linki doğru yapıştırdık değil mi? Aynen tamam. Şimdi
En çok izlenen videolardan al şeyi.
aynen. Şimdi iki tane 2 DL birisi de Türk'ten bir adam attı. Şimdi abi. Kanka iki kere yazanları filtreledim.
Ha iyi, o yüzü tatlı olur.
Bir dakika.
Herkes eşit olsun ya, öyle 2 3 kere mi yazmış, 10 kere mi yazmış ya tabi.
Öyle yazan yoktur zaten de neyse ben gene yaptım.
Yazan varsa bile teşekkür ederiz. Fazla fazla yorum kimsenin
Kanka bunu nereden basıyoruz şimdi bunu biz?
hakkı.
Include replies'ı kapat. Entingos tamam bu.
Yok, Kappa World'ünü almış.
Blok kapma ne kanka, çektim mi orada Eranzi? Şuraya gel kanka bak.
Kanka 2'de dur kanka, beni bekle, beraber atalım.
Aha gel. Better Call Mehmet senden önce geldi oğlum. <laughs>
Kanka nasıl geldi oğlum?
Adam kazandı.
La oğlum bende şey yok, kanat yok.
Atıyorum kanka, üsttekini atıyorum. Üstteki yorulur.
Hop ya at baba, bir destek ol. Oğlum World'ü çok tatlıymış lan. Bu arada bu videoyu izliyorsa bu arkadaş World'ü kaça satıyor?
Hayır böyle değilmiş.
Bir World'ü kaça satıyor bu? Bir dakika lan.
Kanka World'ü mü alıyor? Donate Box'ın içindeki DL ile birlikte satarsa bu daha mutlu olur.
Erenzi. Erenzi bu videoyu izliyorsan World'ü kaça satıyorsun baba ya? Vallahi tatlı, tatlı World. Ben buraya aldım ha.
Kanka bilmiyorum da adamı salacağını düşünmüyorum. Main World'ü kanka adamın ismi yani.
Allah Allah. Ey işte gel.
Bir dahakini lazer grid'den çekeceğiz tabii ki. Bu kaç yorum? 38 yeter bize.
Şehit gel baba.
Abi bunda katılan yok ki ama. Katılan çok az var.
Ya.
Full bastım. Yok abi Reseller G'nin attığı yorum çıktı. Yusuf Baba'nın çıktı. Abi çıldıracağım.
Ne oluyor?
Çıkmıyor. Abi katılın diyorum, katılın bak.
Çek.
Aha. Bu arada ben bu adamın attığı uzun yorumları görmemişim ha. Onlar gözükmüyor abi. Ben onlara bakacağım ya, merak ettim. Abi yok. Çıkmıyor kanka. Abi <laughs> kendi yorumum çıktı. Abi biri aha çıktı Metoget, dur. Abi kayıttan baktım. World'ün ismi Kardesa'ymış. Metogt 09 IDC'ymiş. Kardesa gelir misin? Ha, kardeş A. Ben yanlış yazdım mesela şu an. Hah, gel abi kardeş A'ya gel.
Girerse tabii. Ha.
Kardez A mı?
He kardeş A. Donate box'ı yok mu kanka bunun? Ha varmış. Meto GT 0 değil mi? Şey bunu. Aynen 09. Tamam bunu da sen atıyorsun. Scamleme beni sakın.
Diyorum baba.
At kanka.
Hop.
Tamam.
Arkadaşlar bu videodan sonraki çekilişimiz de 5 TL'dir. Katılmayı unutmayın.
Ne? 5 TL mi?
<laughs>
Gel biz kanka biz. Şu Growganot'taki DL'ler gelsin gene bakarız bir şey abi. 5 falan yaparız herhalde 200'e. Şimdi şekle gel abi. Bugünkü asıl şey ne? Abi şu köpeği sustur.
Evet.
Onları okumadık. Mert Matam sevenin... Hayır bunu demem abi. Niye diyeyim?
Donate'ler yeni geldi.
Alın la tank. Tiny Tank vermiş abi. Bir tane daha Tiny Tank. Onu da ben aldım kanka.
İyi yapmışsın kanka.
İki tane Tiny Tank'im oldu. Çok mutluyum.
Arkadaşlar bu videomuzun konusu da hemen çözelim videonun konusunu abi. Söyle bakalım.
Şimdi kanka bir tane hornlar var. Bir item var. Eski bir Growpes. Dur maillere de. Maillere de bakayım öyle başlayalım.
Gel.
Bir de ark ekleyin diyor kanka.
Hadi maillere de bakalım.
Better kal Mehmet. Yazdıklarım videoda okumazsa intihar edeceğim. Tamam kanka buraları kesiyorum o zaman. Hadi görüşürüz. Videoya like atıp abone olun yoksa sen yerim ama.
Hadi.
Atının intikamı bu sefer. Mehmet değil Mehmet bizi sattı. Atının intikamı yine. Abi donatelerin ne oldu göstermediniz. O şey iptal olan videodan olabilir. Bir VL falan bir ya oksijen maskesi falan atmıştı biri. O sen miydin hatırlamıyorum da çok önemli değil diye okumamıştım. Üzgünüm. O iptal olan videodan galiba. Tamam. Donate'ler bitti kanka. İtemi gösterelim. Bana da bir tane verdi kullanmam için. Bazen işe yarıyor. Bu itemimiz bu. Ya, bok gibi gözüküyor ama işlevi güzel.
Gel baba. Koleksiyona gel baba, koleksiyon. Arkadaşlar itemimiz bu. Bu arada şu ana kadar en ucuz olan ve en işlevli olan item'dur büyük ihtimalle. Ayın item arkadaşlar. Battle Pass'e geliyor artık. Normalde 200k Gems'e geliyordu. Artık Battle Pass'e geliyor bu itemler. Uzun bir süredir. Bu itemler arkadaşlar Royal haliyle ve normal haliyle beraber gelmişti. Ve zaten sayıda geliyor biliyorsunuz. Yani bir süreliğine geliyor, bir aylığına, ondan sonra kimse alamıyor biliyorsunuz. Yani ne yapılıyor, ne şey yapılıyor. Hiçbir şekilde yapılmıyor. <clears throat> Bu baba itemimiz Diamond Horn gibi işlevi görüyor ve Diamond Horn'dan daha fazla bir işlevi daha var. Ve yaklaşık şu an 90 VL arkadaşlar. Biz bunu çok stoklamadık. Çok değerimiz yok diye. Bu 90 VL'lik item arkadaşlar. Aynı Diamond Horn bu arada 10 DL. Ve sadece uzağa koymanı yarıyor. Sen şu an videoda hemen göster bakayım. Bloğu al.
Kanka şimdi bu uzağa koyma ve kırmaya yarıyor abi. Uzağa wrench de atabiliyorsunuz. Koymaya geçiyor zaten. Punch range, build range. Abi mesela ben nasıl göstereyim? Bir blok. Aha build range. Build range'i görüyorsunuz değil mi? Bu kadar değil normalde. Crown'lı çıkar abi. Crown'lı çıkar. Yok o aynen Hornet Crown. Bunu çıkardım abi. Düştü gördüğünüz gibi. Taktım. Arttı. Bu kırma şeyi için de geçerli. Göstereyim. Şöyle vurabiliyorum. Dün mermi attığı için çok anlaşılmıyor. Tiny Tank'ı çıkarayım.
Şöyle vurabiliyorum uzağa. Şu kadar, şu kadar. 3 blok galiba. Şimdi horn'u çıkarıyoruz. 2 blok. Aynen şu kadar abi. Bu item de şu anda en ucuz olduğu kısımda. Bundan bir daha düşmez. 1 DL yani. Bundan daha düşemez. İmkanı yok abi. %100 değil. %100 taktik değil ama çok büyük bir ihtimal.
Çünkü arkadaşlar böyle player'ların, yani bizim gibi GT Growtopia player'ların işine yarayan itemler genellikle çok fazla pahalılaşıyor. Yani ilk birkaç ay stabil fiyatta kalır. Çok çok düşer, çok artar ama şey olur. Genellikle stabil fiyatı olur. Ve şu an bizim aldığımız item normali, yani bu item'ın. Yani sen ismini gösterdin değil mi zaten? Royal
Evet. Horned Crown.
Arnold Crown. Ve şu an en ucuz olduğu dönem 85, 75, 90'a bile bulursunuz yani. En düşük 70'e falan bulursunuz. Şu an toplayabildiğiniz kadar toplayın arkadaşlar. Kesin bir taktik değil ama en ucuz olduğu fiyatı şu an bu. Daha da zarara girmezsiniz zaten. Bu item yükselecek arkadaşlar. Çünkü genellikle bu oyunda ne geldiyse player'ların işine yarayan yükselmiştir. Rayman mesela şu an 10 BGL artı. Ayıptır söylemesi. Yani çok fazla arttı.
Kanka mesela ben sana şeyi göstereyim.
Mesela
O minigun'ı atar mısın bana minigun?
Diamond, ha, mesela Minigun. Yani bu Battle Pass'te geldi ve leş gibi bir item. Ubisoft kusura bakma.
Yani iğrenç bir item abi. Aldığıma çok pişmanım.
Bok gibi bir item. Hiçbir şey yaramıyor.
Bak.
Hiçbir şey yaramıyor.
Punch range yarıyor kanka. Punch range yarıyor. Range. Sadece build range bile değil. Bir de fazla vurmana yarıyor ve ele takılan bir item. Mesela Anges bunun işlevini gene görüyor ve tişört olarak takılıyor. Çok daha işlevli. Hani efekti güzel olabilir ama hiçbir şeye yaramıyor. Bu bir de ele takılıyor. Ele takılması çok büyük dezavantaj. Çünkü çoğu şey elde abi. Ama bu Horned Crown hem kafaya takılıyor. Çok başka bir şeyin yerine geçme ihtimali yok. Hem de build range de sağlıyor. Build range sağlayan IOTM'ler cidden az abi.
Crown taktiği değil. Player'ların işine yarayan itemları toplayın arkadaşlar. İtemları. Bu itemları toplayın arkadaşlar. Çünkü player'ların işine yarayan her item bir daha gelmeyeceği için, yani daha doğrusu gelmeyecek olan itemler pahalılaşıyor, artıyor arkadaşlar. Şu an mesela Rayman 10 BGL olmuş. Değil mi Koaksiyel? Baba ne yaptın?
Ya Rayman'la kıyaslanamaz ama o da yani güzel bir örnek verilebilir.
Ama ya abi.
Abi bu videoluk bu kadardı. Bu öneri gibi bir şey aslında. Taktik, yani taktik sayılır mı bilmiyorum. Hani %100 değil ama çok büyük ihtimal yani. Cidden DL'niz varsa öneririm. Abi şu Growganot da bir gelmedi. Şurada Medical Halloween, medical kartlarımız, traktörlerimiz kaldı abi. Hepiniz kendinize iyi bakın. Dediğim gibi her videoda dediğim gibi bizim main world'ümüz Shacked. Hep burada takılıyoruz veya videoları burada çekiyoruz abi. Yani destek olmak isterseniz şuradan donate atabilirsiniz veya şuradan fikirlerinizi mail olarak belirtebilirsiniz abi. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz.